Bana bakacak mısın?
Bakayım.
Varsa fayda da ya.
Evet.
Bunlar hepsi 5 tane 5 tanesini alın. Ben şimdi burada bak kalaya hazırlıyor. Böyle kumla yıkıyor. Kalaya hazırlıyor. Şimdi tavaya bak. Kaynak yapa yapa bakır tarafı gözükmüyor. Ben bu işi aşağı yukarı ilkokul 3. sınıfa giderken başladım yani. İlkokul 3. sınıfa giderken başladım. Aşağı yukarı 47 sene oldu babadan. Baba mesleği. O zaten geliyorduk. Merak vardı. O zaman okulda dersimizi bitirdik mi evde? Geliyorduk buraya çalışmaya.
Sopa vardı, sopa.
Ha, sopa vardı o zaman da dediğin gibi. Çalışmaya gelmeyince kızarlardı bize. Dükkanda iş var, siz burada oturuyordunuz diye. Vallahi sürdürebildiğimiz kadar sürdüreceğiz. Yani elimiz ayağımız tutana kadar sürdüreceğiz. Ha, elden ayaktan çekilirsek biz de bırakacağız yani. Çünkü az bir zaman değil. 40 senedir çalışıyoruz. 40-45 senedir çalışıyoruz. Yani biz de artık derler yani bir at 40 yıl koşar. Aynı hesap. Biz de çekileceğiz. Ha, o olursa elimiz ayağımız sağlam kalırsa devam ederiz yine.
Ama nereye kadar? İşlerin iş olduğu sürece devam edeceğiz. Yok, çoluk çocuklar hepsi başka yerlerde çalışıyor. Fabrikalarda çalışıyor. Buralara gelmiyorlar bile. Hepsi fabrikada. Ya oluyor işte. Şimdi mesela evde yaşlı insanlar varsa onlardan merak var. Onlar bakır kullanıyor. Yaşlılarımız, gençler pek şey yapmıyor. Gençler şimdi öyle yumurta tavalarını kullanıyorlar. Tek tük bakır cezve kullanıyorlar. Yumurta tavası. Hani yemek yapmaya tencere falan kullanmıyorlar. Yapıyor. Buralarda pek yok. Burada kalaycılık işte, parlatmacılık. Yani anasından kalmış eskiden evde onu getiriyor, dekor yaptırıyor. Mesela bu tavalar kebapçıların kullandığı tavalar. İskender tavaları yani. Tereyağı döküyorlar. Bunlar. Hani elimiz ayağımız tuttuğu sürece yapacağız. He, 70 senelik dükkan. İstemiyoruz öldürmek. Ama halkımız da işte bakır kullandığı sürece devam edecek.
Renklerini bırak hadi sıvı oynama.
Tamam, benim işim bitti suyla da. Ben şimdi öğleden sonra su ısıtacağım kendime. Ben sana bu tavalayı yetiştireyim diye ben şey yaptım. Bunları da verelim bugün de.